Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Kümeslerimizin dört tanesi geldi. dört tane daha gelecek. Ee, şimdilik nereye koyarız diye düşündük. Arka tarafta bir odunluk vardı. Kalın odun koyduğumuz geçici bir odunluk. Onun olduğu noktaya dört altta dört üstte olmak üzere o şekilde yerleştireceğiz. Şimdi oraya geçelim. Onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, yağmur nefes aldırmıyor. Çise, ıslaklık sürekli. Şu alanda e, hani kalın odunların olduğu odunluk vardı. Orayı kaldırdık. Burada olacak. Bu sekiz tane kümes. sekiz tane olacağı da kesin değil de belki altı tane olur. Ustadaki tahtanın durumuna bağlı. Şimdi şuraya, yani bayağı bir iş var yine burada. Şöyle e, şuradan şuraya böyle kenardan işte bir buçuk metre genişliğinde beton dökeceğiz. Eğim var. İşte dereden taş falan getirilecek, doldurulacak. Burası böyle betonlandıktan sonra Allah izin verirse, şu an çok karışık burası. Şöyle dört tane altta, dört tane de onun üstünde olacak. Üstüne de elli santim artırmalı bir şekilde geçici bir çatı yaparız sacdan. Ee, şimdilik horoz kümeslerinin yeri burası olacak. En uygun burası. Evin etrafında çok fazla alan yok. Fazla da alan işgal etmeyelim. Patpata iki tane e, sığdı kümes. Dün iki tanesini getirdik. Bugün yine hazır olan iki tanesini getirdik. Harmana koyduk. Böyle arkadaşlar. Alan bu. Güzel oldu. Ben nereye koyarız diye düşünüyordum. Babam buraya yapalım dedi. Mantıklı. E, ileride buradan aldıktan sonra da yine evin arka tarafında hani yürüme alanı olur. Güzel beton alan olur. Şöyle hemen kısaca horozlara bakalım. Kısa yavru dediğimiz burada. Buna sprey sıkmıştık. Maşallah keyfi yerinde. Karanlıkta çok fazla görünmez ama şöyle çamurdan düşmeden devam edeyim. Bu bir tane horoz çok fazla uzamamış. Biraz küçük minyon bir şey olacak bu herhalde. Küllü horoz burada. <coughs> Küllü yavru. Hala sesi tam düzelmedi. Bu çok hareketli. Atlıyor sürekli burada. Dışarı çıkmaya çalışıyor. bir dokuz yüz altmış en son. Yani iki kiloluk hayvan ama atom karınca gibi bir durmuyor. Kendine zarar verecek. üç kümesi aldım, yine de hepsinde aynı şeyi yapıyor. Şuraya zıplayıp buradan dışarı çıkmaya çalışıyor. Şöyle devam edelim. Çamurda. Ha evet arkadaşlar. Burada da yerde bir yumurta buldum. Niye yere yumurtlar bunlar ya? O bir tane değil.
Bakın dışarı çıkan bir tavuk bir tane de şuraya yumurtlamış. O kadar alan var. Yine de gidip oraya yumurtluyorlar. Dikkatlice gidelim. Çamurda kaymayalım. Civcivler güzel büyümüşler. Maşallah. Bugün yine üç tane yumurta vermiş babam bunlara. Gelin bakalım, gelin. Güzeller ya, bayağı iyiler. Şu iki tane siyah dışarıdan gelen. Soldaki değil de biri mavici, biri Hintli. Onlar nedense pek takılmıyor grupla. Grup genelde bu şekilde. Arkadaşlar cinsiyet tahmininiz varsa cinsiyet tahmini de alabiliriz. Güzel, iyi gidiyorlar. Maşallah gelişimleri iyi. Elimizden geleni yapıyoruz bakalım. Nasipse hepsi büyür. Akşam saati olduğu için artık toparlanmışlar, çekilmişler kenarlara. Böyle arkadaşlar. Bunu kapatayım. Şu yumurta da elimde kaldı. Bana sıkıntı oldu. Kırılacak diye korkuyorum. Ya hiç güneş açmadı ya. Sürekli yağmur var. Hayvanlar güzel olamadı bir türlü. Güzel güneşlenemediler. Burada Asi güzel horozum benim. Ee, şu kümesin dışını hava sıcak diye artık naylonu çıkardım. Ama yandan sepken e, etkiliyor bu kümesi. Alttaki elli santimlik bölümü. Şu kuzey cephesinden bir de bu taraftan e, sadece elli santimlik alt tarafa bir tekrar naylon çekmeyi düşünüyorum. Gel oğlum gel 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 gel. Gel aslanım gel. Böyle arkadaşlar. Aslında çekim yapmayı düşünmüyordum. Onun için gelmedim ama şu kümesleri getirmeye geldik. Evet. Perşembeli de burada. Hay maşallah. Bayılıyorum ben bunların oyunlarına. Güzel arkadaşlar. Bu da gagayı tamamen toparladı gibi bir şey. İyi yani. Yemleri döküyor sürekli. Dökerse aç kalır. Yerden yesin. Ne yapalım? Böyle dursun bakalım. Ben yine geleceğim zaten. Şu anda kıyafetim de müsait değil. Çamurda uğraşamıyorum bununla. Kümesi kapattık. Yumurtamızı aldık. Bu emanetten geri aldığımız tavuğumuzu buraya kapattık. Buna da bir çözüm düşüneceğiz bakalım. Şimdilik duruyor. Bu yavrularla çok dövüştü. Ee, yavruya zarar verir diye buraya aldık. Tavuklarla kapışması çok sorun değil de yavrularla kapışırsa e, tüm emek boşa gider.
Şöyle bir de içeri girelim. Hayvanları görelim, bitirelim. Bunlar da güzel büyümüş maşallah. Yani kameradan bende bir şey yok oğlum. beş tane horoz var. üç, dört, bir dışarıda. dört horozun boyu falan gayet iyi. Bir tanesi az küçük. Bakalım belki ilerleyen dönemlerde biraz daha boy atar. İçlerinde en uzunu şu an anlaşılmıyor ama şu arkadaki hani e, saf siyah diyemesem de diğerlerine göre daha koyu siyah olan şu bakın. Şu en uzunu maşallah var. Güzel güzel büyümüşler. Hastalık onları bunları biraz etkiledi ama yine de fena değil yani büyümeleri. Şöyle göstereyim arkadaşlar yine. Bak. Çapar burada. Bu da bir gece dışarıda kalmıştı. <laughs> Öldü diye korktuk ama ölmemiş çok şükür. Rengi hoşuma gidiyor. Başka burada ne var? Tavuklar var burada. Tavuklarımızı da gösterelim. Bir tane mavici tavuğumuz gitti. Yani böyle olacağı belliydi zaten. Hayvan sürekli dışarı çıkıyordu. Çevrili alandan. Günün birinde bunu bir şey alır diyorduk. Gerçekten de bir şey almış. Ee, yarısını yemiş bırakmış. Büyük ihtimalle atmaca tarzında bir şey. Bir kısmını yemiş, bir kısmını bırakmıştı. İçinde de iki tane yumurta vardı. Yani ben görmedim de amcamlar görmüş. Böyle arkadaşlar, yavrularımız da bu şekilde. Bak dışarı çıkanlar var. Bunlar artık büyüdüler. Buraya daha kullanamıyorlar. Geçemiyorlar. Az genişletince tavuklar giriyor. O yüzden gelişim yemi e, yiyemiyorlar bunlar. Ortaya bıraksak tavuklar tamamen bitirir. Artık bundan sonrasında çok fazla takviye yem yiyemeyecekler. Buğday, mısır. Buğdayla mısırla büyümeye devam edecekler. Yavaş büyür, geç büyür ama bir şeyler olur. Şu feriğimiz bakın bu da hastaydı. Çok şükür bunlar bayağı toparladılar. Azıcık şöyle havalar açsa, güneş görseler çok daha iyi olacaklar, ona eminim. Böyle arkadaşlar. Son durum bu. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. İki horoz derken bu gidişle on beş horozu bulacak. Bakalım nasip. Seviyorum ben bu hayvanları. Yani biraz daha dursunlar. Tabii ki sürekli on beş horoz olacak değil. E, eleme yöntemiyle içinden ayırırız. Nasip diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Kısa bir video. E, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun.